Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft PE'de nasıl skin yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Google Play'e gireceğiz. Ve buraya Skins for Minecraft P yazıyoruz. Ve burada ilk çıkan şeye basıyoruz. Yani resmi simgesine iyi bakın ve indirin. Böyle güzel güzel skinler var. Siz bedava indirebilirsiniz Google Play üzerinden. Yorumlarda gördüğünüz gibi 5 yıldız, 4 yıldız falan var. Açalım, göstereyim size. Skins diyeceğiz. Arkadaşlar, böyle bu fantasy skins falan onlar hata veriyor arkadaşlar. İnternet olmasına rağmen internet yok falan diyor. O yüzden most likes, most recent ve most downloads lardan birini seçmeniz gerekiyor. Mesela Steel Lizard'ı seçelim. Öyle bir şeymiş işte. Beğendiyseniz mesela ben bunu bir beğendim diyelim. Beğendiyseniz like atın. Ama isterseniz indirmeyebilirsiniz. Mesela ben bu skin'i çok sevdim. Like diyorum. Ve like diyorum ve yanındaki Apply'e tıklıyorum. Öyle yükleniyor işte arkadaşlar. Play'e bastığınızda sizi direkt Minecraft'ınıza yönlendiriyor. Ve gördüğünüz gibi skinimiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güzel güzel skinler var işte gösterdiğim gibi. Lütfen like atın ve abone olun. Görüşmek üzere.